Şimdi bu kavurduğumuz nohut. Kavrulmuş hali şu şekilde. Bunu kırık makinemize koyuyoruz. Tabii ki şu şekilde kahvemiz kahve haline getiriyoruz. 2 tatlı kaşığı dolu dolu nohut kahvemizi koyuyoruz. Dolu dolu olmasına dikkat edelim. Sonra azıcık karbonat atıyoruz. Azıcık, o gördüğünüz gibi. Sonra suyumuzu döküyoruz. Nohut kahvemiz tamamen nohuttan olan bir kahve. Özelliği bu. İçinde hiç kahve yok. Biz evde pişirdiğimiz nohudu alıp kavuruyoruz. Kavurduktan kahve gibi kavuruyoruz. Kavurduktan sonra çekiyoruz kahve gibi ve şu şekilde kahve gibi yapıyoruz. Karbonatı da az atıyoruz. Daha yoğun ve daha köpüklü yapıyor. Onun özelliği de bu. Ve kaynatıyoruz. Orta bir ateşte kaynatıyoruz yaparken. Gördüğünüz üzere köpürmeye başladım. Köpürmeye başladığı zaman üstten köpüğünü döküyoruz. Bu 2 fincanlık olduğu için önce yarısına kadar dolduruyoruz. Sonra tekrar kaynatıyoruz. Tekrar köpürüyor gördüğünüz gibi. Sonra da tamamlıyoruz kahvemizi. İsteğe bağlı şekeri atıyorsunuz. Nasıl içiyorsanız öyle. O şekilde. Gördüğünüz gibi kahvemiz sunuma hazır. Ve servis ediyoruz. Buyurun, afiyet olsun. Kahvemizin çıkış tarihi 1915'lerde kahvenin ithal edilemediği zamanlarda, o yokluk döneminde bizim dedelerimiz de bunu kavurup nohudu kahve haline getirmişler ve bu zevkten aşağı kalmamak için nohudu ve kahve haline getirip nohut kahvesi halinde yapıp Servis edip içiyorlarmış. İşte o günden bugüne biz bunu devam ettirdik. Bu Çanakkale bölgesinde o zamanlar vardı. Ama şimdi artık sadece bizim köyde ve biz yapıyoruz bunu. Çok talep var. İnanılmaz bir istek var. İnsanlar geliyor buraya, merak ediyor, seviyorlar. Hatta dönerken de paket olarak alıp götürüyorlar bunu.